Abla.
Gülru. Ablam. Ablam dur, dur, dur yavaş.
Bu ne?
Dur, dur, dur çekme. Ee, holter, holter diye bir şey. Ritim bozukluğun için. Yani böyle üzerinde kalacakmış üç gün.
Her şey parça parça ben. Hatırlamıyorum hiç. Ne oldu?
Kuzum, kalbin. Ya böyle nabzın dün gece böyle birden yüz yirmiye fırladı. Sonra hastanede düşürdüler elli dörde. Çok yorulmuş kalbin. Dün gece hastanedeydik. Sonra seni eve getirdik ama tabii yarı baygın iğnelerden. Hatırlamıyorsun.
Ömer?
Onlar salonda, merak etme. Ya doktor sabaha kadar biri mutlaka yanında kalsın dedi. Ben de Cihan'ı zor ikna ettim. Gülfem de öyle kardeşine yapışmış. Korkulu korkulu bekliyor.
Neden?
Hatırlamıyor musun?
Neyi?
Gülrum, sen Ömer Bey'e babamı Gülfem öldürdü demişsin. Hastanede adrenalin iğnesi yaptılar sana. Sen iğne olup hastanede bütün gece uyurken Ömer de Cihan da çıldırmış gibiydi. Biri sustu, öbürü konuştu bütün gece. Kulaklarımla duydum Gülrum. Kaç kez sordu Ömer Bey. Eğer Gülfem Hanım hamile olmasaydı Cihan kim bilir ne yapardı. Ama tuttu kendini garibim. Bir kenarda bütün gece seni sayıklayıp titreyip durdu. Ömer Bey tutamadı ama o tuttu kendini.
Ben Ömer'e gerçeği mi söyledim şimdi?
Tamam tamam dur bir dakika, sakin ol, panik yapma. Panik yapma ne olur. Düşünme sen şimdi bunları. Ya birazdan kan testin çıkacak. Ya şimdi önemli olan önce sağlığın değil mi? Ne olur sakin ol biraz.
Abla bana ayna verir misin?
Ayna.
Hı hı.
Dur. Al.
Neden?
Gülrum aç gözünü. Yüzünde hiçbir şey yok, aç bak.
Geçti. Geçti.
Geçti.
Gülru neden böyle bir şey saçmaladı bilmiyorum. Ama bu sözlerinin anlamını kendine geldiğinde ben de ona soracağım.
Hastaneden arıyorlar. Efendim? Sonuçlar çıktı mı?
Kendimi affedeceğim.
Ne diyorsun, ne diyorsun sen Gülru?
Ah, aşkım, aşkım uyandın mı?
Yavaş yavaş şey var burada. Dikkat et.
Tamam. Aşkım.
Dokuz canlı şeytan. Anlayacak, her şeyi anlayacak.
Ben Cihan'ın ilaçlarından kullandım.
Ne?
Bravo. Küçük kızımız deney yapmak istemiş.
Ama Gülru, bu, bu nasıl, nasıl olur?
Kötü hissediyordum kendimi, iyi gelir belki diye düşündüm. Öyle saçma sapan bir şey yaptım işte.
Gülru sen kendine böyle bir şey nasıl yaparsın?
Yaptım işte. Ben şimdi neyin hesabını vereyim size?
Evet. Ne, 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 neyin hesabını versin karım sana? Hesap mı verecek?
Neden bu ilaç meselesi üstünde bu kadar duruyorsun ben anlamıyorum. İçmiş işte, cahil.
Gülfem, kanında bu dozda ilacın çıkması için bu ilacı akşam sabah lıkır lıkır içmesi lazım. Bu işte bir saçmalık var.
Gülru'nun saçmalıklarıyla hala ilgileniyor musun Ömer?
Hayır, ilgilenmiyorum.
Ayrıca bu ilaç saçmalığı küçük hanımın diğer saçmalığını da yeterince açıklıyor değil mi?
Babasının ölümü.
Her şey ortada değil mi Ömer? Kim bilir ilaçlardan nasıl etkilendi. Artık beynini ne hale getirdiyse babasının ölümü için bile beni suçladı.
Sen fen fenalaşmadan önce Gülfem'e şey dedin. Babam, ba- babamın. Ben hiç ben, ben anlayamadım hiçbir şey. Gerçekten anlayamadım. Sen, sen ne demek istediğin bilmiyorum ben.
Kalkmama yardım eder misin?
Tamam.
Dün geceden sonra Cihan'a da kızgınım ama sana daha çok kızgınım. O adam senin kollarında öldü. O günden sonra herkes seni suçlamıştı ama ben senin yanında durdum. Ama sen dün gece elinde olsa beni sorguya çekecektin. Ha, benden şüphe edebildiğine ben hala inanamıyorum. O zavallı bahçıvanın ölümüyle benim ne ilgim olabilir ki? Ha, bunu aklın nasıl aldı ben hala inanamıyorum.
Ben de anlamıyorum Gülfem. Öyle rastgele alınan ilaçlar, Gülru'nun sayıklaması. Hiçbir şey anlamıyorum artık ben de.
Gel. Dikkat et.
Siz ikiniz de sinirlenip çıktınız ama benim dün olanlarla ilgili söyleyeceklerim bitmemişti.
Allah'ım sen kardeşime yardım et. Bitsin artık bu işkence. Uyansın artık bu kabustan. Ay ne olacaksa olsun artık. Bitsin bu intikam oyunu.
Ben ilacın etkisindeydim. Yani hayaller gördüm. İlacın bu kadar etki edeceğini tahmin etmemiştim. Korktum gördüğüm hayallerden, öyle saçmaladım. Üzgünüm.
Buraya kadar yorulup bir açıklama yapmana gerek yoktu Gülru. Küçük ilaç maceranı öğrenince Ömer ve ben babanla ilgili saçmalıklarını zaten çözmüştük.
Her neyse. Ben yaşattığım heyecan içinde, gerginlik içinde özür dilerim.
Kocandan özür dile. Heyecanlandırdığında, gerdiğinde oydu. Ben çıkıyorum.
Cihan, senin bir sorun var mı? Tatmin oldun mu? Yoksa dün geceden beri gördüğüm o şüpheli bakışlarını hala üstümde hissetmeye devam mı edeceğim?
Ne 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 şüphesi Gülfem? Ben, ben, ben hiçbir zaman şüphelenmedim ki senden. Ve ben ben anlamadım da. Ben sadece çok korktum. Korktum.
Şey... Tamam. Sen, sen üzülme. Sen üzülme. Benim yeğenim de üzülmesin daha fazla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.